Peki Atılay Beyciğim, bakın geldi parçanız. Atılay Bey'in şiirini okuyorum. Kirpiklerin ucunda bir damla yaş olsaydım. En güzel şarkıların sözlerini yazsaydım. Kemanımla onları teker teker çalsaydım. Gecenin ortasında hüzün akarken yaydan, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Ağlasaydım sessizce yokluğun için gülüm, görmek için yüzünü bir köşede dursaydım. Bunca yıl, bunca zaman seni üzdüğüm için kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Biliyorum bir tanem, anlıyorum ben seni. Yüreğinin içinde hiç bitmeyen yaraydım. Geçip giderken yıllar, madem şifan olmadım, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Demiş şair. Kim? Atılay Bey. Buyurun. Hadi bakalım. İnşallah güzel çalar, güzel söylerim. Çünkü çok sıcak, çok yeni. Fırından yeni çıktı. En güzel şarkıların sözlerini yazsaydım. Kemanımla onları teker teker çalsaydım. En güzel şarkıların sözlerini yazsaydım. Kemanımla onları teker teker çalsaydım. Gecenin ortasında hüzün akarken yaydan, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Gecenin ortasında hüzün akarken yaydan, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Ağlasaydım sessizce yokluğun için gülüm, görmek için yüzünü bir senede dursaydım. Ağlasaydım sessizce yokluğun için gülüm, görmek için yüzünü bir köşede dursaydım. Bunca yıl bunca zaman seni üzdüğüm için kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım.
Bunca yıl, bunca zaman seni üzdüğüm için kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Biliyorum bir tanem, anlıyorum ben seni. Yüreğinin içinde hiç bitmeyen yaraydım. Biliyorum bir tanem, anlıyorum ben seni. Yüreğinin içinde bitmeyen yaraydım. Geçip giderken yıllar, madem şifan olmadın, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Geçip giderken yıllar, madem şifan olmadın, kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Ağlasaydım sessizce yokluğun için gülüm, görmek için yüzünü bir köşede dursaydım. Ağlasaydım sessizce yokluğun için gülüm, görmek için yüzünü bir köşede dursaydım. Bunca yıl, bunca zaman seni üzdüğüm için kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Bunca yıl, bunca zaman seni üzdüğüm için kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım. Kirpiklerinin ucunda bir damla yaş olsaydım.